Evet, bugün yine bir şarkı yazdım. Ama bu şarkıyı eşimin seslendirmesini istiyorum. Çünkü onun duygularını hissederek yazdım ben bu şarkıyı. Evet Hakan Baba, şarkımızı seslendirir misin?
Beni tanıyanlar duygusuz sanır, bilmeden etmeden günaha kalır. Oysa ki hepsi de çok da yanılır. Benim duygularım hep kalpte kalır. Beni tanıyanlar duygusuz sanır, bilmeden etmeden günaha kalır. Oysa ki hepsi de çok da yanılır. Benim duygularım hep kalpte kalır. Derdin var mı diye soran olmadı. Ağladım sesimi duyan olmadı. Kalpteki duygular dile vurmadı. Çünkü bu dünyada insan kalmadı. Derdin var mı diye soran olmadı. Ağladım sesimi duyan olmadı. Kalpteki duygular dile vurmadı. Çünkü bu dünyada insan kalmadı. Sanmayın keyfimden içiyorum ben. İçip de kendimden geçiyorum ben. Sadece derdimi döküyorum ben. Çünkü dert dökecek insan kalmadı. Sanmayın keyfimden içiyorum ben. İçip de kendimden geçiyorum ben. Sadece derdimi döküyorum ben. Çünkü dert dökecek insan kalmadı. Malda mülkte benim gözüm olmadı. Dua ettim ama kabul olmadı. Yaşama sevinci İnan kalmadı. Yardım et ya Rabbim, gücüm kalmadı. Malda mülkte benim gözüm olmadı. Dua ettim ama kabul olmadı. Yaşama sevincim inan kalmadı. Yardım et ya Rabbim, gücüm kalmadı. Derdin var mı diye soran olmadı. Ağladım, sesimi duyan olmadı. Kalpteki duygular dile vurmadı. Çünkü bu dünyada insan kalmadı. Derdin var mı diye soran olmadı. Ağladım, sesimi duyan olmadı. Kalpteki duygular dile vurmadı. Çünkü bu dünyada insan kalmadı.
Ağzına sağlık baba.
Vay be!
Alkış.
<laughs> Aslan oğlum benim.
Öptüm sizi.